Sizi tanıyalım efendim.
Ben Hatun Gürel. Emekliyim. Bir devlet dairesinden emekliyim. Emekli olduktan sonra sıkıldım. Yani verimli vakit geçirme adına birçok şey yaptım. Kaymek kurslarına katıldım. Sonra en sonunda takıda karar kıldım. Otantik ve doğal taş takılar yapıyorum. Otantik takılarda bizim eski Anadolu boncuk oyalarını, iğne oyalarını falan değerlendiriyorum. Bu da belli bir kesim tarafından çok beğeniliyor.
Bu merak nereden geldi?
Ben Kayseri'de yaşıyorum, Kayseri'de oturuyorum.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
6-7 yıl oldu. Talas'ta Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı'nda ürünlerimi pazarlamaya çalışıyorum. Bir de böyle şeyler olursa ara sıra bu tip yerlere katılıyorum.
Peki ilgi nasıl?
Gayet güzel çok şükür.
Satış oluyor mu?
Oluyor tabii ki. Hani çok ayrı farklı şeyler yaparsanız, işinizi düzgün yaparsanız ya da iş olarak görürseniz bir şekilde talep görüyor. Ama insanlarda <laughs> para yok. <laughs>
Bunların hepsini siz mi yaptınız?
Evet, ben yaptım.
Sergilediğiniz oradan başka bir yer var mı?
Yo, bazen de paralı AVM'lerde falan stand kiralayabilirsek, gücümüz yeterse oralarda da satış yapıyorum.
Bu taşların özellikleri hangileri? Anlatabilir misiniz?
Ben taşları genellikle İstanbul'dan alıyorum. Bunlar erkek bileklikleri, ağırlıklı olarak akik taşı var. Erkek bilekliklerinde akik taşı var. Akik taşının nazara, ağrıya, sızıya iyi geldiğine inanılıyor. Yani en yaygın zaten bizim toplumumuzda bilinen taş. Akik, eski klasik akik şu renk. Şu. Ama aslında akik bir taş grubunun adı, her rengi olabiliyor. Halkın en çok ilgilendiği taşlardan bir tanesi ametist taşı. Bu taş ametist taşı, sitrin taşı bu kolumuzda gördüğünüz. Yani bu şekilde son yıllarda bir inciye alaka var. Bu şekilde bir tasarım inci yaptım. Kendi otantik takılarım Otantik takılarımdan göstereyim size. Bu iğne oyası, bu eski bizim Anadolu'nun tığ oyası dediği eymeçle yapılan bir oya. İşte bu şekilde kendim tasarlıyorum, yapıyorum.
Peki bu festivallerin sürekli olması şart mı? Kalıcı olarak?
Evet, bizim için o kadar iyi olur ki ürünlerimizi şu son bir seneye kadar çaresizce biriktirip oturuyorduk. Şimdi yeni yeni bir Kayseri'de bir kıpırdanma var. Mesela gidiyorum ben sahil kasabalarına, ücretsiz pazarlar var. Kadın pazarları. Koskoca 1,5 milyonluk Kayseri'de yok. Yani belediye başkanlarımıza falan ulaşmaya çalıştık ama sizin aracılığınızla da söyleyeyim, olursa çok seviniriz. Ben hani emekliyim ama bu işten ekmek yiyen çok arkadaşımız var. Örgüden, şeyden, bu şekilde. Çok teşekkür ederim sesimizi duyurduğunuz için. Sağ olun.